Alın. Tekdişin odada ve mutfakta yapmış oldukları. İki defa ne yaptı? Tüpü ocağa şey yaptı. Şu ne? Kulp. Bunlar ne? Şu ne? Bunlar ne? Ha? Bakınız. Görüyor musunuz? Ya. Değil mi kızım? E kurban olsun anne sana. Ya. Ondan sonra alın kendi evinizde besleyin efendim. Ben evimde kraliçemi besliyorum. Adam olanı beslerim ben. Ama kalkıp da neymiş efendim? Ee, ay, semaver. Cezaevinde almıştım iki buçuk milyara. Kulbuna bakın. Kulbunu bırakın. Rengine bakın. Bunu domestos mu? Bu ne ya? Bu. Heh. Ay, ah. Şimdi bunlar böyle bardağa diker. Şuraya bak. Şuraya. Ay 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 ay. Ay. Daha neler? Bakar mısınız efendim? Ay. Şöyle. Heh. Bunda. Heh. Şuraya bakın efendim. Odasında ha. Odasında derken o odayı versen on milyara veririm. Şuraya bakın. İnsanlık yaptım lan.
Ay leş gibi. Bakınız. Şuraya bak. Aa, buraya bakın. Şöyle koyayım da. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Şuna bak. Leş gibi. Ay, şunu da atayım bari. Şuraya bakın. Ya. Şunları da atayım. Üf. Ay, ay. Ay. Ay, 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 ay. Ay. Şuraya bakın.
Öf. Öf. Paspasa dikel. Bakın efendim paspasa. Bakın. Görüyor musunuz ne yapmış? Bak. Bak. Bir de bana diyor ki Aurora'nın bokunu temizliyorum. Aurora'nın bokunu ye. Değil mi kızım? Kurbanı, dur geliyorum. Geliyorum. Ya? Aurora'nın bokunu temizliyorum. Hı? Bak. Ya. Geç kızım, geliyorum. Geliyorum kızım. Ha, şunları koydum. Lambayı söndürüp geliyorum. Tamam annem. Heh. Ya. Pislik ibne. Pislik gazulet. Pislik. Bakar mısınız efendim? Hepsi çöp. Hepsi buradan çıktı. Hepsi. Televizyonu bozan o. Eden o. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunun niye işi var? Bakalım burada ne var? Poşet. Bunlar ne? Çekmece niye açık? Aa! Görüyor musunuz? Ya. O bir tane Herma var. Herma. Herma, İzmirli Herma. Azerbaycanlı. Boşuna yapmamış fare. Farenin yanına mutfak faresi eklesin. Heh. Aa. Şuna bakın. Şuraya bakın. Amına. Saate bakın. Saat yerde.
Ya. Gazulet. Herman, Herman. Fare yerine yanına da şey ekle. Yani. Şu ne? Şu şu. Şu ne ya? Şu. Bakınız efendim. Pislik içerisinde nasıl iştahım gelsin? Nasıl barındı, barındırayım onu? Ha? Çıkartamadım onu. Sonra çıkartırım. Ya. Pislik. Şuna bakın. Gitti gitti iblis gitti. Barındırır mıyım daha? Aa. Battaniyeye dikelin. Yorgana dikelin. Dikelin. Heh. Pislik. Aman. Saate bak. Aa! Aa! Ay bakar mısınız? Nereden ne çıkıyor? Ya. Ay ay. Şuraya bakın. Leş gibi. Leş gibi. Buraya bakın, leş gibi. Leş. Kendisi de leş. Şuraya bakın. Benim öyle miydi ya? Benim dizaynım böyle miydi? Düzenim böyle mi? Hayır. Hayır. Şunu da at. Aç şunu da.
Ve mutfağıma bakın efendim. Mutfağım şu iki bin, iki buçuk milyar. Bu bunun üstü. Rengine bakın. Bu ne ya? Şuraya bakın. Dolaba. Aa. Şimdi bunları birazdan atacağım. Ya. Görüyorsunuz efendim. Meşhur kovam. Buraya sokmuyorum. Burada kilit var. Burada, orada yattığı zaman ben ne yapıyorum? Şunu çekiyorum. Şu koltuğu. Şunu çekiyorum. Kapıyı kilitliyorum. Yatamıyorum da. Ya. Burası da benim salonum. Pislik. İblis. İblis. Bir de benim e, kovama. Ha işte anladınız mı? Kovam. Aa. Bir de gelin bunu burada barındırın. Şunlara bakın. Şuraya bakın. Aa. Geldim kızım, geldim. Kurban olsun anne sana. Heh. Ay. Evet efendim. Şunlar komple. Şimdi atacağım. Yukarıya çıkartacağım. Zaten çöpçü arabası birazdan gelir. Şunları. Ondan sonra biraz dinleneyim. Odayı, modayı, tuvaleti komple şey yapacağım. Bakınız.
Bir de ekmeğimi yedi. Nankör. Bir de bana dikleniyor. Aa! Ay kül tablasına bakın. Nerede? Kül tablası bakın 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 bakın. Ya. Ne oldu kızım? Ne oldu? Kurban olsun anne sana. Hah. İyi etti kızım. Herhalde ki. Ne yapacağız? Ona mı uğraşacağız? Ocağı şöyle yapıyor. Çayı buraya koyuyor. Ha bunu kulbu kopartmış. Şöyle. Sonra kaldırıyor böyle. Ocak böyle kalıyor. Ne oldu Tekdiş? Unuttum. Ama çaya gelince unutmuyorsun. Yemeğe gelince unutmuyorsun. Pisliğe gelince unutmuyorsun. Hayır. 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 Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bundan sonra ne dedim? Bundan önceki bir videomda tekrar söylüyorum. Yemin oroy mudur nedir? Royla namerdim dedim. Ha, konuşmuyorum ben Roy'la. Kelime olaraktan. Roy'la konuşursam namerdim demiştim. Burada yemin etmiyorum. Tekdiş adına. Almam. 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 Bir daha almam. Bu kapı tamamen kapandı ona. Daha da almam. Ben Roy'la konuşmuyorum. Bir ara bir video yapmıştım. Duruyor YouTube kanalımda. İşte Roy'la, Şengül'le, Cart'la, Curt'la konuşursam namerdim. Namerdim demiyorum. Yemin etmiyorum. Almam. Tek dişi. Almam. Tamam. Heh. Gel kızım.
Gel annem. E kurban olsun anne sana. La la bu ne? Ha bu şey. La la lay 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 la la lay lay. Kız gelsene buraya. Hadi gel. Gidiyoruz gel. Gel. Gel gel. Pis kokuyor bura. Pis. Temizlerim ben. Temizlerim. Ama şimdi değil. Ne yapayım? Gel. Heh. Oh be, kızım bile rahatsız oldu vallahi. Evet efendim, görüyorsunuz değil mi? Ay ay. Ay.